Güvenlik kaynakları Katar'dan savaş uçağı alımı ile ilgili görüşmelerin devam ettiğini belirterek anlaşma yıl sonuna kadar veya önümüzdeki ay içerisinde olabilir. Çok az kullanılmış sıfıra yakın 12 adet uçak alacağız. Bunlar son versiyon uçaklar olacak dedi. Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği noktanın çok önemli olduğunu vurgulayan güvenlik kaynakları Katar'dan uçak alımı ve Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşen askeri uçakla ilgili son gelişmeleri aktardı. Kızıl Elma'dan fırlatılan Gökdağ füzesiyle dünyada bir ilke imza atılmasına yönelik değerlendirmelerde bulunan kaynakların kritik açıklamalarından öne çıkan başlıklar şöyle. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın başkanlığında oluşturulan bir heyet Katar'a gitti. Eurofighter alımı ile ilgili görüşmeler devam ediyor. Anlaşma yıl sonuna kadar veya önümüzdeki ay içerisinde olabilir. Çok az kullanılmış sıfıra yakın 12 adet uçak alacağız. Bunlar son versiyon uçaklar olacak. Kızıl Elma ile yaptığımız testte havacılıkta yeni bir çığır açtık. Bu testimiz uluslararası anlamda geniş bir yankı uyandırdı. Amerikalılar önümüzdeki ay benzeri bir testi ilk kez yapacak. Onlardan önce Kızıl Elma yaptı ve tarihe geçti. Yerli ve milli insansız uçak, yerli ve milli AESA radar. Gökdağ'ın görüş ötesi hava hava füzesiyle hedefi tam başarıyla vurdu. Bir insansız uçağın kendi radarıyla bir uçağı tespit edip füzeyi fırlatması ve onu vurması dünyada ilk. Bizim için asıl önemli olan üçünün de yerli, üçünün de milli olması.